Pembe, sana ne oldu böyle? <laughs> Yok bir şey, evet çalışmadı. Tamam, hadi gel. Hadi gidelim. Hey. Hey. Bu soygundur. Hemen paranı çıkar yoksa öldürürüm. <sighs> Yani böyle şeyler. Ya öf. Yahu. Bak. İlla para vermek zorunda değil mi yoksa canım? He, canınız gider. Aa. O kız alalım. İlk çocuğumuz geç oraya. Hadi gel azıcık daha çocuk alalım. Hadi gel. Ağlama vururum he. Ya ver bana geç. Çok şeytansınız. Sus. Bunu biraz daha anneni öldürür müsün? Evet. Hey, bu bir soygundur. Hemen paralarımı ver yoksa öldürürüm. Ay bunlar anca 200 yıl önce yaşanmıştı. Ne 200 yılı? Ver ver sıkarım. Ah. Arkamıza gel. Azıcık şuraya geç. Tam hesap et. Ay. <laughs> Bize mal mı zannet? Oh yeah. Abla, ay abi. Hayır. Sana hesap et. Gel buraya. Ah. Hayır. Üçüncü çocuğumuz. Allah Allah ya, pembeyi kaç gündür bulamıyoruz. Evet, sizi kalmak zorundayız. Hey! Ay! Hey! Soygundur. Yoksa vururuz. Ay bok vurursunuz. Tamam. Tam hesap et. Hayır. Kafasından sıkalım. Hayır hayır vermeyeceğiz. Vereceğiz çocuğu. Uf. Ay tamam ver. Kaç lira? Bütün para. Ay al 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 sıkılma hadi. Ay hadi görüş gel. Ama bir şartla. 2 dakika merkezimiz gel. Tamam.
Saklan.
Tamam. Aha. Hey. Bir şey söyleyeceğim. Efendim. Size 1000 lira versem çocuğu verir misiniz? Hayır. O zaman çocuğu al, azıcık daha 1000 lira versem böyle olur mu? Hayır. O zaman bir çocuğunuza 500, iki daha 500, 1000 lira daha versem? Hayır. O zaman çocuğunuza 500 lira daha versem. Hayır sefer.